Evet. Yine e, sayfamızdan devam ediyoruz. Martı yayınlarında üçgen alanları ile ilgili örnekler çözeceğiz. Ee, örnekleri çözerken size faydası olması açısından soruyu durdurarak soruyu görüp kendiniz çözümüne de bir bakabilirsiniz çözümü dinlemeden evvel. Evet, bir A B C üçgenimiz var. A noktasını hangi noktayla birleştirirsek B C kenarına ait yüksekliği elde ederiz demiş. Şimdi burada baktığımız zaman B C kenarına ait yüksekliği elde edebilmem için B C kenarına A'dan dimdik inmem gerekiyor. Onu da anca L'ye inerek sağlayabilirim. Evet, bu şekilde Bursa cevabımız. Devam ediyorum. Bir sonraki sorumuzdayız. Evet, ikinci sorumuz üçgenlerden hangisinde yükseklik yani H ile gösterilen doğru parçası aslında yükseklik değildir? Bazen tabletin azizliklerine uğrayabiliyoruz tabii. Biz önceki sorudayız. Evet, hangisi benim doğru parçama ait yükseklik değildir? Evet. Bakalım. Buradaki yükseklik K M kenarına inmiş. Doğru. Buradaki yükseklik yine L M kenarına inmiş. Burada yükseklik yok. Neden yok? Çünkü köşeden başlaması gerekiyordu. Dolayısıyla burada bir yükseklikten bahsedemem. Burada bir üçgen geniş açılı olarak var. Dışarıdan o kenara, o hizada dikinmiş. Devam ediyoruz. Evet, üçüncü sorudayız. Üçüncü sorumuzda <clears throat> kareli zeminde verilen üçgenin alanı kaç santimetre karedir demiş ve e, karelerin kenarları ile ilgili bir santimetre olduğunu belirtmiş. Bakalım şurada yüksekliğimizi şu şekilde indirirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birim burası. bir, iki, üç, dört. dört birim burası. Yani kenarım on birim, yüksekliğim dört birim. İkisini çarpıp yarısını alıyorum. yirmi santimetre kare olarak buluyorum. Devam ediyoruz. Diğer sorumuza geçtik. Şimdi dördüncü sorumuzdayız. Kırklareli'deki kuzenine mektup göndermek isteyen Deren mektubunu yazıp zarfa koymuş. Zarfın bir üçgen ve dikdörtgenden oluştuğunu fark etmiş. Ölçüleri verilen bu zarfın açık halindeyken oluşan üçgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi açık halinde oluşan üçgenden kastı neresi? Şuradaki üçgeni kastediyor. Bu üçgenle ilgili elimizde bilgi olarak ne var? Onun bir şurada yirmi santimlik kenarı olduğunu biliyorum.
Şurada bir yükseklik var ve o yükseklik normalde zarfın yarısına kadar geliyordu. E, zarfın kısa kenarı on iki santimetre ise tam yarısına kadar gelen kısım altı santimetre olacak. Dolayısıyla yüksekliği altı santimetre, onun indiği kenarı yirmi santimetre olarak hesaplayabiliriz. Kenarım çarpı ona ait yükseklik altı bölü iki. Sadeleştirme yapalım. yirmi ile ikiyi sadeleştirdiğim takdirde on çarpı altı kalır. Cevabımız A şıkkı. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sefer bir sonraki sorumuzdayız. Çok kazanımlı bir sorumuz var. Bu üçgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilemez demiş. Şimdi bakalım. Üslü sayıları öğrenmiştik. iki üzeri üçün kaç olduğunu biliriz. Yani bilebilmemiz gerekiyor. Ya da hesaplayabiliriz. Bunun anlamı nedir? üç tane ikinin çarpılması. Yani sekiz. Evet. dört tane ikinin çarpılması ne yapar? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani on altı. Şimdi on altı ile sekizi çarpacağız ve ikiye böleceğiz. on altı çarpı sekiz bölü iki. Sadeleştirelim. sekiz kere sekiz altmış dört yapacak. Şimdi altmış dört buradaki değerlerden hangisiyle ifade edilemez? sekiz üzeri iki. sekizin karesi altmış dört. Doğru. iki üzeri altı. altı tane ikiyi çarptığımızda dört tanesi on altı idi. beş tanesi otuz iki yapar. altı tanesi de altmış dört yapar. Doğru. dört üzeri üç. Yani üç tane dördü çarpacağız. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört. bir üzeri altmış dört. biri kendisiyle altmış dört defa çarparsam sonuç yine ne olur? bir olur. O zaman bu cevap benim istediğim alan ölçüsünü veren cevap değildir. Evet, bir sonraki sorudayız. Bir sonraki sorumuza geçtik. Evet, şekildeki üçgenimizdeki alanı soruyor. A C on iki santimetreymiş. Geometri sorularının hepsinde elimizden geldiğince verilenleri sorunun üzerinde görmeye çalışalım. Burası on iki santimetre. B E yani ona inen dik, yani aynı zamanda o kenara ait olan yükseklik dokuzmuş. E D kenarı yani şurası da B E'nin üçte biriymiş. Yani kaç olur? dokuz bölü üçten üç olur. Şurası üç oldu. O zaman burası ne olur? altı. Şimdi taralı bölgenin alanını istiyor. Benim büyük bir üçgenim var. O üçgenimin alanı nedir? dokuz çarpı on iki bölü iki. Sadeleştirmelerden sonra altı kere dokuz büyük üçgenimin alanı elli dört santimetre kare. Ben bunun içerisinden o beyaz bölgedeki üçgeni çıkartırsam kalan üçgen, kalan alan benim taralı bölgemin alanı olacak. O zaman ne yapalım? Burada yine tabanım on iki. Ona ait olan küçük üçgenin yüksekliği üç bölü iki. on iki ile ikiyi sadeleştirdim. altı, üç kere altı, on sekiz. elli dörtten on sekizi çıkarttığım takdirde otuz altı santimetre kare benim boyalı bölgemin alanı olur. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, şekildeki A B D üçgeninde B D kenarı on beş santimetreymiş. B D şurası olmuş oluyor. on beş santimetre. A E yani şurası dört santimetre. B D üç tane B C'den oluşuyor. Yani B C'nin uzunluğu her neyse B D'nin uzunluğu onun gibi üç taneyi içeriyor. Yani bunun içerisinde üç tane B D var diyebilirim. O zaman ne yapalım? on beşi bir üçe bölelim. beş yapar. O zaman ben şöyle söyleyebilir miyim? Burası beş, burası beş, burası beş olacak. Çok güzel. Benden istediği boyalı bölge. Eğer ben bütün üçgenin alanını bulursam çok kolaylıkla bulabilirim. Ne yaparım? on beş ve dört birbirlerinin kenarı ve yüksekliği. Bunları çarpacağım. dört ile ikiyi sadeleştirdim. otuz santimetre kare benim büyük üçgenimin alanı. Eğer şu beyaz üçgeni içinden çıkartırsam kalan pembe üçgende bana yeterli olacak olan alan. O zaman orayı da bulalım. dört çarpı dördün indiği kenar beş bölü iki. Sadeleştirmelerden sonra iki kere beş on santimetre karede bu yapar. O zaman otuzdan onu çıkarttığım takdirde ben yirmi santimetre kare olarak üçgenimin yeterli olan bana gereken pembe kısmının alanını bulmuş olurum. Evet, bu şekilde soru çözeceğiz. sekizinci sorudayız. Yine bir üçgenimiz var. Üçgenimizin içerisinde üçgenler var. Bana verdiği bilgileri hemen şeklimizin üzerinde görelim. B D kenarıyla D C kenarı birbirine eşitmiş. Yani burası birbirine eşit. Güzel. A C'nin uzunluğu yirmi iki santimetreymiş.
yirmi iki santimetre. D E'nin uzunluğu da dört santimetreymiş. Tamam. A B C üçgeninin alanını istiyor. Yani tamamının alanını istiyor. Şimdi arkadaşlar burada oluşan iki tane üçgenin, yani şuradaki geniş açılı üçgene baktığım zaman şuradaki kenara inen yüksekliği neresidir? Burasıdır. Peki şurada bir üçgenim var. Şimdi biraz e, renk değiştirerek göstereyim. Şurada da bir kenarım var. Bununla aynı kenara sahip. E, buradaki kenara ait olan yükseklik de burasıdır diyebilirim. Ve bu iki üçgen alan olarak birbirinin aynısı olur. Neden? Bu kenarla yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümde bu kenar mesela A diyelim. A ise A çarpı yükseklik bölü iki. Burada da A var. A çarpı yükseklik bölü iki. İki tane aynı üçgen var. O zaman ben birinden birini bulup iki ile çarparsam bütün üçgeni bulacağım. E peki burada yan duran şu geniş açılı üçgenin farklı kenarını vermiş bana. Demiş ki yirmi iki santimlik bir kenarı var ve onun dört santimlik bir yüksekliği var. Oradan da ben yine alanını bulabilirim bu üçgenin. Bulalım. Bir kenarla ona ait yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümde ben o üçgenin alanını bulurum. Bu kenarla da ona ait olan yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümde aynı alanı bulmam gerekir. Üçgenin alanı kenarına göre değişmiyor çünkü. Demek ki bu üçgenin alanı kırk dört santimetre kareymiş. Buradaki üçgenin alanı pardon kırk dört santimetre kare ise onunla aynı ölçülere sahip kenar ve yükseklikte olduğu için bu üçgenin alanı da kırk dört santimetre kare olacak. İkisinin toplamı seksen sekiz santimetre kare. Yani B şıkkı yapar. Dokuzuncu sorumuzdayız. Bir A B C üçgenimiz var. E noktası B C kenarının orta noktasıymış. Hemen verileni yazıyorum. Yani diyor ki şu kenarlar birbirine eşit. Çok iyi. Boyalı bölgenin alanı dokuzmuş. Hmm. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şekli biraz büyütmeye çalışacağım. Şu üçgene baktığımda iyice görelim. Bu üçgene baktığım zaman şu yüksekliği indirdiğimde biraz renk değişiklikleriyle size göstermeye çalışayım. Şu üçgenin alanı için bu kenar şuradaki yükseklikte çarpılacak. Bu yüksekliğe de ne diyelim? H diyelim. H yüksekliği, bu kenar A. A ile H'yi çarpıp ikiye böldüğümde ben mavinin alanını bulurum. Kaldı ki onu dokuz olarak vermişler. Şuraya yazalım. A çarpı H bölü iki dokuzmuş. Burada da yine A var ve bunun yüksekliği yine H. Yani bana burası için lazım olan ölçüler A çarpı H bölü iki. E, A B C üçgeni iki tane aynı üçgenin toplamından oluşuyor. Eğer burasının alanı dokuz ise o zaman ikisinin toplamı dokuz artı dokuzdan on sekiz santimetre kare olur.